Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu prana nedir? Dün hazır pranik şifadan başlamışken gelin bugün birlikte prananın ne olduğunu birazcık konuşalım. Prana dediğim şey aslında benim her zaman bahsettiğim bir kavram. Prana eşittir yaşam enerjisi. Başka dillerde chi olarak da kullanılıyor. Ki diyen de var. Farklı farklı isimleri de olabilir. Ama esasen prana bizim vücudumuzun hayatta kalabilmesi için, sağlıklı olabilmesi için ihtiyacı olan en önemli şey. Ve bu prananın tam üç tane kaynağı var. Bugün birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Prananın bizim hayatımızdaki etkisinin nasıl fark edilebileceğinden bahsedeceğiz ve devamında da pranayı kendimize çekmek için ne yapabiliriz? Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, prananın üç tane kaynağı var. Birincisi güneş, ikincisi hava, üçüncüsü de toprak. Bu üç kaynaktan sürekli olarak farkında olmadan pranayı vücudumuza çekiyoruz. Pranayı vücudumuza çekmeyi başaramadığımız zamanlarda, prananın akışına farkında olmadan engel olduğumuz zamanlarda sağlığımızın yavaş yavaş bozulduğunu gözlemliyoruz. Bunun en büyük kanıtı benim için şöyle olmuştu. Ben pranik şifa ile tanışıp enerjiye ilgi duymaya başladıkça enerji bedeni ve fiziksel beden kavramlarının ne kadar önemli olduğunu anladıktan sonra hayatımda çok büyük bir değişim oldu. O zamana kadar çok sık hastalanan birisiyken bu kavramlarla tanıştıktan sonra kendi enerjime dikkat ettikçe düzenli olarak vücuduma pranayı normalden daha fazla çekmeyi çalıştıkça zaman içerisinde benim sağlığımda inanılmaz bir düzelme oldu. Şimdi benim için hasta olmak gibi bir seçenek neredeyse yok gibi bir şey. Aklıma hiçbir zaman bu seçenek gelmiyor. Diyelim ki hafif böyle boğazımda bir kaşınma hissettim. Asla ve asla acaba hasta olur muyum diye aklıma gelmiyor. Aklıma gelen ilk şey şu.
Demek ki enerjimi bir yerde bıraktım kontrolü, fazla olumsuz tarafta kaldım ve şimdi onun karşılığını yaşıyorum. Bunu dediğim andan itibaren hemen kendimi olabilecek en olumlu noktaya yapabileceğim en hızlı şekilde götürmeye çalışıyorum. Bu sayede de sağlığımın daha devamlı olarak kalmasını sağlayabiliyorum. İlk olarak kendi içimden gelen dürtüyle birlikte et yemeyi bıraktığım zamanlarda etrafımdaki birçok insanın bana söylediği şey işte bazı vitamin değerlerinin düşeceği, bu yüzden işte problem yaşayabileceğim, enerji seviyemin azalacağı şeklindeydi. Ben eti bıraktıktan sonra aynı zamanda o zaman çok yoğun olarak bir antrenör olarak çalışıyordum ve bir tenis antrenörü, eğer çalışkan bir tenis antrenörüyseniz, yani iki türlü antrenör var genelde. Bir tanesi daha çok statik olduğu yerde duran, sadece top atan ve şöyle şöyle yap diyen, bir de hem onu yapan hem de geçip kendisi oynayan, her topa koşturan ve aynı zamanda kendisini de geliştirmeye çalışan antrenör tipi var bana göre. Ben daha çok ikincisi gibiydim. Çünkü tenis oynamayı, hareket etmeyi, koşmayı da çok seviyordum. Bir yandan da tabii ki beraber çalıştığım bir sporcuya örnek olmak istiyordum. Ben bu yaşımda böyle gayret ediyorsam o zaman sen de yapabilirsin diyebilmek istiyordum açıkçası. Bir antrenör olarak önemli bir koz olduğunu düşünüyordum. O dönem içerisinde ben eti bıraktıktan sonra aynı zamanda bir de takviye olarak vitamin alıyordum. Vitamin de bıraktım. Yani hem eti bıraktım hem vitamini bıraktım. Benim enerjimin acayip düşük olması lazım ve o çalışma temposunu kaldıramamam lazım. Ama aslında öyle olmadı. Tam tersine eti bıraktıktan sonra, vitamin desteğini bıraktıktan sonra ama meditasyonu düzenli olarak hayatıma koyduktan sonra benim enerji seviyemde ciddi bir yükselme olmaya başladı. Çok daha az yemek yiyerek çok daha fazla enerjim olduğunu fark etmeye başladım. Tabii ilk başta bunun neden kaynaklandığını çok anlamıyordum. Yani pranadan haberdardım, enerji bedeninden haberdarım, fiziksel bedenden haberdarım. Ama yine de refleksler o şekilde düşünüyor. Yine de enerjimin nasıl bu kadar yükseldiğini anlayamıyordum. Çünkü ne kadar teorik seviyede bunları bilsem de henüz ikna olmamıştım. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda görüyorum ki benim orada yaptığım en önemli şey vücuduma gün içerisinde çektiğim prananın miktarını, yani yaşam enerjisinin miktarını çok ciddi bir şekilde arttırmıştım. Ben onu çok ciddi bir şekilde arttırdığım zaman vücudum ihtiyacı olan besin kaynağına kavuşmuş oldu. Dolayısıyla benim dışarıdan aldığım diğer besinlere olan bağımlılığım veya ihtiyacım yavaş yavaş azalmaya başladı.
Tabii bunu başkalarına anlatmak, başkalarını bu konuda ikna etmek çok zor. Nasıl ben kendim yaşıyor olmama rağmen o anda o bağlantıyı tam olarak kuramadıysam, bunu hiç yaşamamış birisine bak böyle böyle yaparsan böyle oluyor, enerjin artıyor, daha verimli, daha aktif çalışır hale geliyorsun deyince karşı tarafın bunu anlamasını beklemek tabii ki çok da gerçekçi değil. Dolayısıyla arkadaşlar prananın hayatımızda böyle bir etkisi var. Yani bizler yeteri kadar pranayı kendimize çekebilirsek o zaman besinlere, ek takviyelere çok daha az ihtiyaç duyuyoruz. Kesinlikle bu videoda veya başka bir videoda şunu anlatmaya çalışmıyorum. Eti bırakın, vejetaryen olun, vegan olun, şunu yapın, bunu yapın. Hayır, kesinlikle kendinizi bir kalıbın içerisine sokmayın. Sadece vücudunuzu dinleyin. Vücudunuz zaten sizi yönlendiriyor. Ama buna ek olarak lütfen gün içerisinde vücudunuza daha çok prana çekmeye bakın. Şimdi pranayı nasıl daha fazla çekebiliriz? Biraz ondan konuşalım. Dedik ya üç tane kaynağı var. Güneş, hava ve toprak. Güneşten pranayı nasıl çekebiliriz? Tabii ki kendimizi güneşe maruz bırakarak. Ama şunu unutmamız lazım ki güneş çok kuvvetli bir kaynak. Dolayısıyla güneşin altında çok fazla kaldığımız zaman bu tam tersine bizi daha yorgun bir noktaya götürüyor. O yüzden gün içerisinde yapabiliyorsak beş ila on dakika arasında, belki on beş yirmi dakika, hadi bilemedik yarım saat güneşin altında vakit geçirmek bizim için çok ama çok faydalı. Gerekli miktarda pranayı vücudumuza derimiz yoluyla çekebiliyoruz. Güneş birinci kaynak ama tabii ki her gün güneş olmuyor, her gün hava güzel olmuyor, her gün bunun için zamanımız ve imkanımız da olmayabiliyor. Peki ne yapacağız? İkinci kaynak hava. Havanın olduğu her yerde prana vardır arkadaşlar. Dolayısıyla ister evin içinde olalım, ister dışarıda olalım, her yerde prana var. Peki pranayı nasıl daha çok vücudumuza çekebiliriz? Nefesimiz derinleştikçe vücudumuza daha fazla prana çekeriz. Çünkü havadaki pranayı iki türlü kendimize çekiyoruz. Bir, nefes yoluyla. İkincisi çakralarımız yoluyla. Bir üçüncüsü de var aslında. Derimizdeki gözeneklerden de çekebiliyoruz. Ama ben genel itibariyle çakralar ve gözenekler olarak ayırmak yerine şu şekilde düşünmek bana daha çok faydalı oluyor. Ben bütün bedenimi bir enerji alıcısı ve vericisi olarak görüyorum. Belirli yerlerdeki çakralar, belirli yerlerde şöyle, belirli yerlerde böyle yerine bütününü tek bir ünite gibi düşünüyorum. Bu bana imaj olarak çok daha kolay geliyor belki de.
Aslında gerçekte olan bu mu? E, yazılana, çizilene göre gerçekte olan tam olarak bu değil. Ama orada birazcık bilgiler karışıyor. Mesela pranik şifada on bir tane ana çakradan bahsediliyor ama yogada yedi tane ana çakradan bahsediliyor. Bir başka kaynağa göre vücudumuzdaki her hücre aslında minik birer çakra. Yani her hücrenin bile kendine enerji çekip enerjiyi verebilme kapasitesi var. Dolayısıyla burada kavramlar biraz karışık. E bunun tam olarak hangisinin tam anlamıyla doğru olduğunu bulmak da çok zor olduğuna göre bizim için hangisi en çok fayda sağlıyor, hangisi en çok aklımıza yatıyor? Burada önemli olan bu. Şimdi hava güneşli değil, evde oturuyoruz ve vücudumuza prana çekmek istiyoruz. İşte burada meditasyon devreye giriyor. İsterseniz meditasyon zor geliyorsa adına meditasyon demeyin. Oturun on tane, on beş tane, yirmi tane arka arkaya yavaş ve derin nefes alın. Yavaş. Bir saniye tuttum ve zaten şu hızda nefes aldığımız zaman bir nefes sonra bile insanın genel ruh halinde inanılmaz bir değişim oluyor. İşte bu vücudumuza çektiğimiz prananın yaşam enerjisinin yükselmesiyle birlikte vücudumuzda oluşan his ve çok önemli. Demek ki biz herhangi bir yerde oturup gözümüzü kapatıp daha derin nefes aldığımız zaman vücudumuza daha çok prana çekebiliyoruz. Yani diyelim ki kendinizi o gün çok iyi hissetmiyorsunuz. Gözünüzü kapattınız. Yavaş ve derin nefesler aldınız. Vücudunuza daha fazla prana çektiniz ve şu anda iyileşme yolunda çok ciddi bir adım attınız. Eğer düzenli olarak pranayı vücudumuza bu şekilde çekebilirsek hasta olmayı iyileştirmeyi bırakalım, hasta olma noktasına bile gelmiyoruz. Çünkü vücudumuzu zaten sağlıklı tutmak için en önemli şeyi yapmış oluyoruz. Mesela sporcular için sakatlığı tedavi edebilmekten çok sakatlığı önlemek çok daha önemlidir. Bunu da rahatsızlıkları, hastalıkları önleme yöntemi olarak algılayabilirsiniz. Daha fazla prana eşittir daha fazla sağlık. Şimdi havadaki pranaya gelince oraya bir tane ufak parantez açmak istiyorum. Benim şu anda evimin bir odasında oturup nefes alıp ver, verip pranayı kendime çekmemle, ormanın ortasında, ağaçların arasında pranayı kendime çekmem arasında bir fark var mı? Veya deniz kenarında bunu yapmamda bir fark var mı? Kesinlikle var arkadaşlar. Bir kere ağaçlar, ağaçlarda hepsinde Kendi ihtiyaçlarından çok daha fazla prana olduğu için pranayı adeta saçıyorlar. Ağaçlar pranayı nereden alıyor? Güneşten, havadan, topraktan ve bir de sudan. Su nereden alıyor? Su da yine güneşten ve topraktan ve havadan alıyor. Ama daha çok güneş ve toprak. Bu şekilde aslında inanılmaz bir sistem var. Dolayısıyla mutlaka ağaçların arasında bunu yaparsam bir nefeste vücuduma çekebileceğim prana miktarı kesinlikle çok daha yüksek. Hani tatile gidersiniz deniz kenarına bir yere, siz de diyelim kalabalık bir şehirde yaşıyorsunuz. Arabadan inersiniz. Havanın kokusu da farklıdır ama sadece kokusu değil. Havanın içinde tanımlayamadığımız bir şey bambaşkadır. Ve o bambaşka şeyin içerisinde inanılmaz bir huzur vardır. İşte o huzurun adı prana. Neden? Buradaki hava ile oradaki hava arasında ne fark var arkadaşlar? Prana bir enerji. Pranayı bir enerji kitlesi olarak düşünelim. O şehirde yaşayan insanları düşünelim. O insanların da her birinin birer enerjisi var. Şehirdeki insanların oluşturduğu kalabalığı düşünelim ve bu kalabalık şehirde yaşayan insanların mutluluk seviyesini ve dolayısıyla enerji çıkışlarını düşünelim. Daha çok genel negatif veya ortalamanın negatif tarafında. Deniz kenarına gittiğim zaman bir kere çok daha az insan var. Yani o total enerjiyi şehirdeki kadar seyrelten bir negatif enerji yok. Buna bağlı olarak prana orada daha yoğun olduğu için, daha az seyreldiği için oradaki insanlar genellikle vücutlarına şehirdeki insana göre daha fazla prana çekiyorlar. Dolayısıyla daha uzun süre sağlıklı kalıyorlar ve genellikle keyifleri de daha yerinde oluyor. Öyle olunca işte bu neyi gösteriyor? Oradaki prananın ne kadar daha sağlıklı, ne kadar daha etkili ve yoğun olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla evet, evimizde yapmakla bir ormanda veya bir deniz kenarında yapmak arasında çok ciddi bir fark var. Ama bu şu demek değil, ormana gidemiyorsak veya deniz kenarına gidemiyorsak hiç yapmayalım değil. Sadece imkanımız varsa, bu imkanı yaratabiliyorsak mümkün olduğu kadar insanların az olduğu yere gidip orada pranayı vücudumuza çekmekte fayda var. Üçüncü kaynak toprak. Çıplak ayakla toprakta gezmenin ne kadar faydalı olduğunu herhalde benim de anlatmama gerek yok. Bununla ilgili eminim bir sürü şey izlemişsinizdir. İzlemeseniz bile ayakkabılarınızı çıkartıp şöyle toprakta beş dakika yürüdükten sonra vücudunuzun ne kadar dinginleştiğini, yorgunluğunuzun bir anda nasıl ortadan kaybolduğunu eminim siz de deneyimlemişsinizdir. Yine aynı şekilde toprak o sırada bizim tabii ki elektriğimizi de alıyor. Biz öyle tabir ediyoruz ya halk arasında. Ve aynı zamanda biz topraktan topraktaki pranayı çekiyoruz.
Ve bu sayede güneşten, havadan, topraktan pranayı alarak bizler vücudumuzu en önemli besin kaynağıyla beslemiş oluyoruz. İşte pranik şifa da zaten bu prana kavramından ortaya çıkıyor. Yani pranik şifa dediğimiz zaman pranayı kullanarak şifa dağıtmaktan bahsediyoruz. Yani prana vasıtasıyla insanların kendilerini daha iyi hissetmelerine yardımcı olmak, aracı olmak, vesile olmaktan bahsediyoruz. O yüzden ismi pranik şifa. Yani arkadaşlar, e, prana hayatımızda gerçekten çok önemli bir yeri olan ama buna rağmen birçoğumuzun ne olduğundan bir haber olduğu bir kavram. Umarım bu video sizin için bu anlamda faydalı olmuştur. Çünkü prana gerçekten çok önemli ve dediğim gibi ne yediğiniz ne içtiğinizden çok vücudunuza ne kadar ve ne kadar yoğunlukta prana çektiğiniz her şeyden daha önemli. Daha sağlıklı bir vücut demek, daha sağlıklı bir zihin demek. Daha sağlıklı bir zihin, daha sağlıklı bir vücut, daha dingin bir ruh demek. Dolayısıyla arkadaşlar etrafımızda her yerde var olan bu yaşam enerjisini birazcık daha fazla kullanabilirsek, birazcık daha kendimize çekip kendimizi daha iyi bir noktaya getirebilirsek o zaman hayata karşı bakış açımızda da çok ciddi değişmelerin gerçekleşmesini anında görebiliriz arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.